Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Arkadaşlar Süleyman Game T R kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ilk Brawl Stars videomu çekiyorum. Evet arkadaşlar, ee, Brawl Stars'ta bir de kuzenim Mehmet Salah çekeceğiz inşallah. Ee, evet. Başladık. Oyun gene ah, bak Barley. Keşke ben uzun menzili alsaydım. Aa, El Primo'yu da çok seviyorum, bırakamam. Aa bak kaç oradan kaç. Bak robot geliyor. Şimdi onun başına musallat edelim. O, o ne o ne? Adam bizi pes ettirdi. Kaç kaç. Bekle bekle şu canım dolsun. Ya kaç kaç. Kaç. Ya. Bizim adam da hiç yardım etmiyor. Aa hesaplaşma. Daha ben videoyu başlayalı yaklaşık bir dakika yirmi saniye oldu ve hesaplaşma. Twin bir. Teşekkürler. Aa kaç bak kaç kaç oradan. Şimdi ondan başına bir musallat edelim. Hop hop. Hadi öl öl ve kazandık. İşte bu. Çok erken geldi galibiyet. Ya. Biliyorum. Ya biraz Stars kısa ya ellere. En fazla üç, üç dakika falan sürüyor. Ve değiştir gene. Değiştir yalnız. sıfır üç dakika arası. Alsın onu. Yani altı yeni. Güzel. Tamam, şu an videoda güzel gidiyoruz yani. İnşallah eğlenirsiniz videoyu izlerken ve beğenirsiniz. Evet. Brawl Stars. Ben de çok seviyorum bu oyunu. Çok işte seviyordur. Ne zaman çıkmıştı ya bu? Geçen yıl mı çıkmıştı? Bu yıl mı çıkmıştı? Hatırlayamadım. Şimdi o düştü düştü ve bu da düştü. Hayır ya. Aa, Emri boyu yapmış. Böyle böyle yeneceğim. Yapacak bir şey yok. Bizim adam herhalde öldü.
Öldü ya, öldü. Evet, üç tane de buradan çıktı. Alamadım ve aldım. Of. Barley varmış ve Colt. Tamam. Bizim için herhalde çok da zorlayıcı değil. Oo, bak bu zorlayıcı ama. Sen onu öldür. Tamam, bitti. Güzel. Bu da güzel. İki el kazandık. Ve rütbe atladık. Bir de şey, bir şeyler açacağız herhalde. Skopa yolunda. sekiz yüz doksan beşten dokuz yüz dörde yükselmişiz. Sonraki hedef buymuş. Aa, neyi gösterdi? Bu ne? Bu ne ya? Şu ne? Hmm, ilginç. Anlamadım. Evet, neyse. Videonun sonuna mı geleyim? Daha beş dakika olmamış. Bence bir el daha oynayayım. Çok kısa sürüyor. Bir el daha kazanalım. Belki bitirebilirim. Arkadaşlar söylediğim gibi Mehmet Ensar'la da çekeceğiz. Kuzenim Mehmet Ensar'la da. Onu da izlersiniz. İnşallah. Onu da çekebiliriz. Biz çekersek siz de izlersiniz. Evet. Şunun canı az. Şuna gidelim. Aa, bu. Bu ta ya bak işte. Kısa menzilde o da. Tabana kuvvet diyoruz ve kaçıyoruz. Aynen. Ne gitti mi? Vay, vay manyak ya. Of ya. Gidin ya. Eksi bir değil mi? Eksi iki mi? Eksi bir verdi. Yok, iki vermiş ya. Bizim adam ne yapıyor? Armut topluyor. Sinirlendirdi ya beni. Neyse. Ne yapalım? Evet. O zaman biz de bu videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Dediğim gibi Mehmet Ensar'la da Brawl Stars çekeceğiz. Onu da izlemeyi unutmayın ve hoşçakalın.